Tekrardan merhabalar. Bu videomuzda alarmlarımıza ses dosyası eklemeye çalışacağız. Daha sonra gelen alarmlarımızı input olarak kabul edip bu inputlara bir cevap vermeye çalışacağız. Son olarak da raporlama yapmaya çalışacağız. İlk olarak alarmlarımıza ses dosyası eklemek için burada Tools kısmından Computer Setup Editor'e geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada alarm kısmı var. Biz buraya 3 adet ses dosyası ekleyeceğiz. Section alarm olarak kalacak. Parameter'ı da sound 1 yazacağız. Burada browse kısmı kullanılabilir oluyor. Buradan da ses dosyamızı seçeceğiz. Burada yerel disk C'de Windows klasöründe medyaya gelirseniz orada Windows'un kendi ses dosyaları olacak. İşte gördüğünüz gibi burada birkaç tane var. Sound 1'e çan ekleyelim. Ve add diyorum. Sound 2'ye yine aynı şekilde aynı yerden akor olsun bu sefer. Tekrar add'e basıyorum. Sound 3'te buradan ding dosyasını seçeceğim. Tamamdır. 3 adet ses dosyası ekledik. Şimdi burada alarmlardan alarm categories kısmına geliyoruz. Eklediğimiz bu ses dosyalarını kategorilere atayacağız. Kategori number 1, yani bizim önceki videoda Advanced Alarm olarak tanımladığımız kısma birinci sesi burada tanımlamış oluyorum. Replace diyoruz. Kategori 2, buraya da ikinci ses dosyamı tanımlıyorum. Tekrar replace ettim. Kategori 3'e de üçüncü ses dosyamı tanımladım. Şu an ses dosyamızı tanımladık. Daha sonra şuradan Communications kısmına geleceğiz. <clears throat> Communications kısmından da Alarm Server'a çift tıklıyorum. Burada F2 tuşuna basıyoruz ve normalde burada Publish Alarm Properties olsaydı onu aktif edip devam edecektik. Ama bu versiyonda yok. O yüzden burayı kapatıyorum. Daha sonra buradan IO Device kısmına geliyoruz. Burayı F2 tuşuna basarak küçülteceğim öncelikle. Şimdi buraya bir alarm device ekleyeceğim.
Alarm device olacak ismimiz. Number'ımız 12 olacak. Adresimize dokunmuyorum. Protokol generic olarak seçeceğim. Port name'ime de dokunmuyorum. Ve ekliyorum. Alarm device'ı da eklemiş olduk. Şimdi burada Tools kısmından tekrar Computer Setup Wizard seçiyorum. Custom Setup olarak ilerleyeceğim. Öncelikle compile etmem gerekiyor. Herhangi bir hata bulunamadı. Şimdi burada Tools kısmından Computer Setup Wizard'a geliyorum. Custom Setup dedim. İlerledim. Buraları ilerliyoruz. Ve burada Wall kısmının üstünde bir seçenek daha gelmesi lazım. Yine boş bir kutucuk olacak. Onu işaretleyip devam edeceğiz. Ama benim projemde nedense gelmedi. O yüzden iptal diyorum burada. Şimdi pack edelim. Bir compile edelim. Ve projemizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi silo karıştırıcısının alarm sesi geliyor. Öncelikle bunu bir disable edelim. Silo karıştırıcısının sesi geliyordu zaten. O yüzden ısıtma bloklarının alarm seslerini duyuyoruz şu an. Bunu da disable ediyorum. Holding tube'unda üçüncü ve son sesleri duyalım. Evet, bunun da sesi geldi. Direkt kapatabiliriz. Şimdi bekleme tüpünün ibresi var biliyorsunuz page'imizde. Şuradan page'imizi açalım. Burada bekleme tüpümüzün sıcaklık ibresi var. Bunun altına yazı yazdıracağız. Bunun için öncelikle şuradan text alıp şuraya koyuyorum. Ve normal sıcaklık yazısını yazıyorum.
Şöyle bıraktık. Şimdi burada center ve 14 yapalım. Burada uygula dedikten sonra display value kısmına geliyorum. Burada multi-state diyeceğiz. Burada A, B, C koşulları var. Bu koşula göre burada yazıyı yazdıracağız biz. Öncelikle C koşulunu sileceğim. A koşulu sıcaklığımız yüksek ya da çok yüksekse olarak geçiyor. Bunun için A'ya hta.h or hta.hh, yani high hta holding tube high or holding tube high high olarak yazdık. B de soğuk olacak. Bunun için de hta.l or hta.ll yazıyorum. Şurada çift nokta oldu, bunları düzenleyelim. Tamamdır. Bu şekilde A ve B koşullarını tanımlamış olduk. <clears throat> Şimdi burada A ve B sıfırsa, yani yüksek çok yüksek de değil, düşük çok düşük de değilse yazımız burada normal sıcaklık olacak. A ve A1 B sıfırsa, yani sıcaklığımız yüksekse burada yüksek sıcaklık yazısını görmemiz gerekiyor. A0 B1 ise, yani sıcaklık düşükse burada düşük sıcaklık yazısını görelim. Hem A hem B, yani hem sıcak hem soğuksa, ki bu bir sistem hatası olacağı için buraya sistem hatası yazdıralım. Şimdi burayı uyguladıktan sonra <clears throat> renk ayarlamamız gerekiyor. Onun için de fill kısmına geliyorum. Tekrar multi-state diyeceğim. C'yi tekrar siliyorum. A'ya yine az önce tanımladığımız şeyleri yazacağız. Tamamdır. Tekrar yazdık. Kontrol edelim. Herhangi bir hata yok. Yine aynı şekilde A ve B sıfırsa, yani sıcaklığımız optimumdaysa, yani herhangi bir renk seçebilirsiniz. Burada sıcaklığımız optimumken ben yeşil seçiyorum. A1 B0 iken, yani sıcaklığımız yüksekken kırmızı, sıcaklığımız düşükken mavi, sistem hatası varsa da pembe yazı yazsın. Tamamen yani keyfinize göre. <clears throat> Burada tekrar uyguluyorum. Tamam dedim. Öncelikle bir save alalım.
Bir compile edelim ve çalıştıralım. Onu yüksek sıcaklıkta düşürüyorum. Düşük sıcaklık. Şöyle de normal sıcaklık. Yazılarımız aynı tasarladığımız gibi, istediğimiz gibi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi raporlama için bir sayfa oluşturmam gerekiyor. Onun için burada File, New Page kısmına geliyorum ve normal bir sayfa oluşturuyorum. Bunu kaydedeceğim. Ünlem RTF alt file olacak sayfamızın adı. OK dedik. Sonra buradan bir Cicode object çağırıyorum. Ve bu access kısmındaki object AN'nin karşısındaki sayıyı not ediyorum. Daha sonra burayı kapatıp Page Properties kısmına geliyorum ve Events kısmında On Page Entry'yi kutucuğunu işaretliyorum. Daha sonra Insert Function kısmından Page Rich Text File adlı şeyi çağıracağım, fonksiyonu. <clears throat> Page Rich Text File adlı fonksiyonu çağırdıktan sonra PAN yerine not aldığım sayıyı yazıyorum. 502. S file name yerine de tırnak içinde dosyamızın konumunu yazacağım. Data ters iki nokta üst üste ters slash olacak. <clears throat> Pest alt rep nokta rtf. Nmod yerine 0, nheight ve nheight yerine 500, nwidth yerine de 800'ü yazacağım. Daha sonra uygula deyip tamam diyorum. Şimdi bir save alacağım öncelikle. Daha sonra bir compile edeceğim. Herhangi bir hata bulunamadı ve sayfayı çalıştırıyorum. Öncelikle buradan giriş yapacağım. Ve kullanıcı girişimi yaptım. Daha sonra da buradan Tools, Admin Tools kısmına geliyorum. Burada Configure menü var. Configure menüye tıkladıktan sonra Generic kısmı var. Gördüğünüz gibi burada Page, Trend, Alarm ve Tools butonu var. Biz buna bir buton daha ekleyeceğiz. Onun için Generic kısmına sağa tıklıyorum ve New Button diyorum. <clears throat> New buton, bu butonun adı raporlar olacak. Raporlara sağ tıklayıp <clears throat> New item diyorum. New item dedikten sonra bunun adı da edit item diyeyim. Bir saniye, bunu silelim. New item diyeceğim tekrar. İsmini değiştiremedim şu an. Aynen. Rapor al. Sonra tekrar new item diyorum. Bu da rapora bak. Sonra rapor ala sağ tıklıyorum ve edit item diyorum. Action kısmına da soru işareti report alt paste yazıyorum ve OK diyeceğim. Rapora baka da yine edit item diyeceğim. Action kısmına da ünlem rtf alt file yazıyorum. OK diyorum. Sonra <clears throat> save alacağım. Evet dedim ve kapatıyorum.